Bakın bununla bitireyim ki şirk şaşkınlıktır. Şirk ahmaklıktır. Bilirsiniz bir Arap şeyhten bu meseleyi dinledim. Kardeşler biliyorsunuz bugün günümüzde de buna benzer çok olay var. Aradaki meseleyi kıyas edin diye söylüyorum. Hani bugün bizim toplum gidip kabirlerden yardım istiyor. Bizim toplum ağaçlara çaput bağlıyor. Bizim toplum gidip mezarlara secde ediyor, kurbanlar kesiyor. Görmeyen, işitmeyen, kendisine faydası olmayan şeylere ibadet ediyor. Şimdi bunlara siz Mekke müşriklerinden daha betersiniz dediğiniz zaman da kızıyorlar size. Oysa Mekke müşrikleri neyin ne olduğunu biliyorlardı. Açık bir şekilde diyorlardı ki evet biz gökteki Allah en büyüktür, yerdeki ilahları da böyledir derdi. Biz her şeyimizi göktekine yaparız derdi. Ama ibadetimizin bir kısmını da yerdekilere de yaparız derdi. Buradakiler bunu da kabul etmiyor. Yani yerdekilere ibadet ediyorlar ama kabul etmiyorlar. Bakın siz Budistlerden daha betersiniz dediğimiz zaman da kızıyorlar. Hindulardan daha betersiniz dediğimiz zaman da kızıyorlar. Oysa sadece cübbe sarık İslami kisveleri, itikat aynı Budizm, Hinduizm. Bir örnek vereyim. Daha iyi anlaşılsın kardeşler. Bir tane çocuk babasıyla Hindistan'a gitmiş. Çocuk on üç yaşında falan. Bunu bir Arap şeyh anlatıyor. Ben de ondan naklediyorum. Tabii biliyorsunuz Hindistan'da türlü türlü sahte ilahlar var. Yani hayvana tapanlar var, bitkiye tapanlar var, canlı cansız bazı şeylere tapan var, insana tapan var, yıldıza tapan var. Ne buluyorlarsa ibadet ediyorlar. Yani mesela bir topluluk var, bir köy var. Bir köy başka bir şeye ibadet ediyor. Başka bir köy başka bir şeye ibadet ediyor. Yani tuhaf bir ülke. Dolayısıyla çocuk bir toplumun tapınaklarına girmiş. Bakmış ki bunlar Hindistan cevizine tapıyorlar. Tabii Hindistan cevizinin üzerine de böyle göz çizmişler, burun çizmişler, ağız çizmişler ve buna yiyecekler sunuyorlar, secde ediyorlar. Bazı şeyler yapıyorlar. Tabii bakmışlar secde de ediyorlar, ibadet de ediyorlar. Bu arada bakmışlar ki bunlar tam secde ederken çocuk o Hindistan cevizini alıp kaçmış. Tabii oradakiler başlarını secdeden kaldırınca bakmışlar ki aha bizim ilahımızı aldı götürdü. Hemen çocuğun peşine vermişler. Düşünsenize, ilahlarımızı çaldı diyorlar. Ne kadar tuhaf değil mi? İlahımızı kaçırdı diyorlar. Küçücük bir çocuk ilahlarımızı kaçırdı. Amr bin Cemuh'un meselesi gibi. Yani köpek leşine bağlıyorlar. Kendini köpek leşinden koruyamıyor. Ölmüş bir köpek leşinden koruyamıyor. Öyle düşünün.
Bunlar da böyle ilahlarımızı çaldı diye çocuğun peşine veriyorlar. Bir bakıyorlar ki çocuk oturmuş cevizi kırmış, içindeki suyu içmiş, kalanını da yere atmış. İnsanlar ilahlarının kırılmış bir şekilde olduğunu görünce hemen vaveyla koparmışlar, bağırmışlar, çağırmışlar ve çocuğu yakalayıp dövmüşler. Sonra da o beldenin hakimine getirmişler. Tabii hakim çocuğa sormuş. O ilahı sen mi kırdın ey çocuk? Çocuk cevap vermiş. Hayır, ben ceviz kırdım. Ne tuhaf ki ilahı sen mi kırdın diyor. Hayır diyor, ben ceviz kırdım. Ben ilah kırmadım diyor. Hakim ona yine soruyor. Ama o onların ilahıydı. Çocuk da hakime, hakim bey siz hiç Hindistan cevizi kırıp yediniz mi? Hakim demiş evet yedim. O zaman ne farkı var? Ben de Hindistan cevizi kırdım yedim yani. Bu nasıl oluyor demiş. Hakim şu basit cevaba karşılık şaşırıyor. Şaşırıyor ve cevap vermeleri için şikayette bulunan o puta secde edenlere diyor ki ne diyorsunuz? Hani cevap verin der gibi. Bunlar da diyorlar ki ama o cevizin iki gözü, bir ağzı, bir burnu vardı diyor. Çocuk da diyor ki peki bağırıyor muydu? Konuşuyor muydu? Cevap veriyor muydu? Veya sizi görüyor muydu? Bunlar hemen cevap vermişler. Hayır. O zaman sizi görmeyen, işitmeyen, cevap veremeyen o ilaha, sözde ilaha niye ibadet ediyorsunuz diye hemen cevap vermiş. Ve bunun üzerine bunlar şikayette bulunmuşlar. Çocuğa para cezası verilmiş. Ancak bu çocuk o verdiği cevaplarla övülecek bir iş yapmış. Çünkü fıtrat temizliği savunuyor. Fıtrat bunu söylüyor. Onun için biz diyoruz ki bizim ilahımız işitir ve görür. Bizim ilahımız konuşur. Biz böyle iman ediyoruz. Putlara muhalif olarak biz böyle iman ediyoruz. Bütün peygamberler bunu anlatmak için gelmişler.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.